Başkanım hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
Başkan Mustafa Osmaniye Gazeteciler Derneği Başkanı, Başkan Yardımcımız Mustafa Parlak, Başkan Yardımcımız Mehmet Bey.
İsrafil Başkanım.
Ne güzel bir yer yapmışsın. Vallahi bravo. Merhaba. Gel çaylar getirebilirsin hayatım, gel. Diyeceğim, Osmaniye'yi pilot bölge olarak seçiyoruz. İl başkanımız, Tülay başkanımızla, değişim kadınlarıyla, değişim gençleriyle.
Sizi misafir etmekten cemiyetimizde onur duyuyoruz. Öncelikle tabii kentimizde çok büyük bir orman yangını oldu. Siz de sanırım onun için buradasınız.
Evet. Ciğerlerimiz yanıyor. Doğada yaşayan bütün canlılar ne yazık ki büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Ama biz Türk milleti olarak büyük bir milletiz. İnşallah bu yaraları tekrar el birliğiyle saracağız. Buradan da Sayın Orman Bakanı'na önerilerimiz şunlar. Kaç hektar yandıysa, Türkiye'nin kaç noktasında şu anda yangın varsa bunların derhal envanteri yapılması lazım. 5'er hektar, 10'ar hektar, 4'er hektar özellikle arzu eden bakanlıklar, arzu eden kamu kuruluşları, arzu eden büyükşehir belediye başkanları, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden arzu eden özel sektör nokta görevi verilmeli ve nokta göreviyle beraber de derhal bu yaraları biz sarmalıyız. Oralara ne ekeceğimize mutlaka oranın doğal dokusu nedir, doğal örtüsü nedir? Buna da bakanlık karar vermeli. Ceviz mi ekilmesi lazım, çam mı ekilmesi lazım, incir mi ekilmesi lazım, zeytin mi ekilmesi lazım? Bunların bütün çalışmalarına bir an önce başlamalıyız. Her kuruluş nokta görevi almalı. Nokta görevi vermediğimiz takdirde başarılı olmamız mümkün değil. Oraları ben yapacağım. Hayır, böyle bir şey yok. Şurayı sen yapacaksın. Kim ne istiyorsa, özellikle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı değerli dostumuz Sayın Rıfat Sarıcıklıoğlu'ya da sesleniyorum. Lütfen kendi kurumundaki özel sektörle temaslarınız geçerek gönüllüler, önce gönüllüler. Biz bütün gönüllülerle bu yaraları rahat bir şekilde sarabiliriz. Ormanlarımızı tekrar eski haline getirmemiz çok zor ama ona yakın hale getirebiliriz. Ciğerlerimiz yanıyor. Gün birlik beraberlik günü. Gün yangınlar üzerinden siyaset yapma günü değil. Gün şu anda eksik o vardı bu vardı söyleme günü değil. Biz bunları şu anda not ediyoruz. Yaralarımız sarıldıktan sonra bunları söyleyeceğiz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız mümkünse <clears throat> parlamentoyu Mutlaka olağanüstü bir toplantıya çağırmalı. Gerekiyorsa kapalı oturumda Türkiye'nin bu kadar yangınlar neden var? Bunlar detaylı bir şekilde görüşülmeli. Örtülü ödenek şu anda kullanılmayacaksa örtülü ödenek ne zaman kullanılacak? Yangınlarımızın parayla pulla hiçbir şey olmaz. Lütfen örtülü ödenek derhal devreye girmeli. Dünyanın neresinde? En hızlı helikopterler, en hızlı yangın taşıyan helikopterler neyse süratle alınmalı ve mutlaka ülkemize getirilmeli.